Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi oyunumuzu kuracağız Roblox'ta. Bakın arkadaşlar, şu birazcık sizi rahatsız edebilir. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar ben e, at kafası Y T yazacağım. At kafası parkuru olacak çünkü. At kafası Y T. Ne çıktı, yükleniyor. At kafası Y T çıktı. Bunun çıkacağını biliyorum çünkü bir kere. Bunu arkadaşlar ortaya koyacağım. Orta neresi? Tam hı, tam buraya koyacağım. Ee, gördüğünüz gibi at kafası Y T burada. Ee, ben Selam, ben at kafası Y T. Şimdi bakın. At kafasını konuşturacağım artık. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Her neyse. Şimdi arkadaşlar şunu da başa alalım. Hı. E, at kafası gördüğünüz gibi burada. Ama tabii gerçekte değil. Hı. Arkadaşlar e, parkurumuz böyle boş bir alan. Mesela ben şuradan bir parkur yazayım. Parkur. Ee, buradan abim çıksın, bu çıksın. Neyler yüklen. Bakalım bu parkur. Abi göremiyorum ki, bir dakika bir büyütelim. Ne olduğuna bakayım. Çeşitli parkur yok. Abi bu ne biçim parkur lan? Güzel parkur. He, şunu beğendim. Şunu alacağım abim. Şunu alayım. Şu parkuru alıyorum arkadaşlar. Şuraya koyuyorum bakın. Abi ne oluyor lan ha? Abi ne oluyor? Parkur burada dursun. Evet, parkurumuz burada. Şimdi arkadaşlar e, buraya bir de e, bir de arkadaşlar parkurun sonunda burada sürpriz var. Olsun. Ya da yok, olmasın. Arkadaşlar e, parkurun şurada sürpriz de olsun sonunda. E, sürpriz yalnız alınmıyor. Alın. Niye alınmıyor sürpriz? Heh. Şöyle yani parkurun ödülleri. Şurada. Hı. Parkurun ödülleri. E, parkur burada bitiyor bakın. Belki oradan başlıyordur. Buradan bitiyor. Parkur buradan başlayacak. Buradan böyle geleceksiniz. Hop. Bu ödülümüze. Hı.
Bir dakika bir hızlanayım. Niye hızlan? Niye hızlanılmıyor? Şimdi arkadaşlar bu parkura birazcık e, ödüller ekleyelim. Mesela Robux, Robux, Robux yazdım. Bakalım neler çıktı. Ee, hı. Şuradan abim şunu alalım. Şurada paralar olsun. Burada sıfır Robux'sa şuradan bir tane sandık alalım. Ama tabii gerçek Robux, belki gerçek Robux gelebilir ama yani bilmiyorum. İnşallah gelir. Burada da sıfır Robux. Belki burada bundan gerçek Robux gelebilir. Bilmiyorum ama belki gerçek Robux gelir. Bu sizin oğlan sevdim buna. Koydum. Ha, kafam karıştı abi. Geldiklerinde böyle bir para yerinde karşılaşacaklar arkadaşlar. Halleri para yaptım. Ee, şuradan bir de e, hmm, Stand point var mı? Aa, şuradan bir tane de araba alalım. Araba koyalım. Daha ödüle bir şey koymayacağım. Okey. Arabayı koydum. Hı. Şimdi arkadaşlar e, sonra duvar alalım. Duvar. Duvar. Duvar var mı? Duvar. Duvarımızı alalım. Duvarımız olsun abi. Hı. Y'de kıta kıta e, parkur dışta mı kaldı abi? Abi yalnız parkur dışta kaldı, bir dakika. Y'de Ayrıca burada Discord hesabıma gelip Y C taka takan e, takıp e, <clears throat> Yalnız abi parkur nerede? Y C taka takan. Nerede parkur abi? Ama parkurun yarım orada kalmış. <laughs> Bir dakika, şunu bir şuraya götürelim. Şöyle. Y C taka takan.
Oldu mu abim? Oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Parkuruma gelmeyi unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar parkuruma gireceğiz. Bakalım parkurum nasılmış. Buradan play diyelim. Par play ve parkurumuza giriyoruz. Şu anda parkur oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar şu anda oyunumuz açılıyor. Açılıyor. Arkadaşlar açınca söylerim.
Diye mi gideceksin sadece?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı.
Gideceğiz ya ki, kilo
Ee, bakalım video kayıt tamam. Şimdi arkadaşlar bir parkur yapmayı deneyeceğim. Gerçekten parkurda ölüyormuşuz. Ha, parkuru güzel yapmış mıyım? Yorumlara yazın. Bu yerlere deyince yanıyor muyuz?
Bilmiyorum yani böyle hem plaj hem kumsalda bir şey yapacak plajda nereden olması?
Yo. Neyse arkadaşlar ama burada boş boş gezebilirsiniz. Direkt ödülleri de alabilirsiniz. Ben böyle parkuru bir yapınca yap.
Alo. Ha.
Böyle yerlere basabiliriz değil mi?
Plajda kahvaltı yaptırtmazlar ya.
Evet. Ama arkadaşlar bakın burası zor mu?
Kaya'da gitsen onu da
Bak abim burası zor olabilir.
ben tahminen gideceğim.
Arkadaşlar burada burası zor olabilir birazcık.
Yer oldu mu hocam? Yaptırtmıyorlar. İptal ettiler.
Parkur birazcık zor olabilir.
Gitsen gitsen.
Ama parkuru ben yaptım.
Ya gideceğim sabah ormanda kahvaltı yapacaksın, öğlen denize gideceksin gibi bir durum oldu burada.
Arkadaşlar. Neyse e, şuradan bir de at kafasının yanına gidelim.
Ben bilmiyorum.
At kafası selam. Kuyruk. Selam at kafası. Ee,
Yani tırda tabii işte değil, geçen sene altmış liraydı kişi başı.
at kafası niye
Olmuyor, yasak ya. Konuşsana.
gerçek halin gözüktü at kafası yeter.
O
Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi
ya yani oradan alacağım lazım.
hemen abim
Büyüklüğüne göre uygun bir yer ama altmış lira
şuradan bir asker olmak istiyorum.
elli lira falan da. Ama oradan kazanacağım hocam.
Ben bu asker değilmiş. Neyse. Şurada gerçek Robux alıyor muyuz? Yok abi. Buradan gerçek Robux alamıyorum. Bu arabayı sürebiliyor muyuz? Of.
Kısıtlı yapacağına gitsen yaptırtmazlar.
Yaptırıyorlar belki ne biçim öldürürsünler.
Arabayı sürüyoruz. Beğendim diyeceğim.
Kendim yalnız
Aradım ben ya.
Ve arabayı niye süremiyoruz?
hani sen için kalmıyorum işte bana. Sen nereye yazdın ki?
Araba bozuk lan.
Mangal bile serbestmiş orada. Her şey serbest.
Neresi neresi?
Kilyos Halk Plajı.
Kilis Halk Plajı. Halk Plajı oradan ücretli olmaz ki.
Ücretli otuz beş lira.
Halk Plajı.
Açılmıyor.
Halk Plajı
Neyse arkadaşlar bu kadar da videomuz. Bugün sizlerle birlikte kendi oyunumu yaptım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Çok sevinirim.
ama dediğim gibi orada yazmam lazım.
Ve bay bay.
Ücretsiz rüyanda mı gördün?
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kalmadı. Her şey ücretli yok.
Ve bay bay.
Araştırmadım.